Merhaba herkese, iyi akşamlar. TÜMOSAN günlük grafik. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam Türk Traktör'ün bilançosu geldi diye hatırlıyorum. İyi bir bilanço verdi diye hatırlıyorum. Yani TÜMOSAN değildi diye hatırlıyorum. Türk Traktörü diye aklımda kalmış ama siz bir kontrol edin yine de. Şimdi bu şey tabii bakın şu sol taraf bu pek çok hissede oldu. Böyle biraz detayıyla söyleyeyim. Hem grafik yorumlarken belki yardımcı olur size de. Şu tür düşüşler gördüğünüz bunlar kontrolünü yitirmiş düşüşler. Burada genellikle <clears throat> şöyle olur yatırımcının hareket tarzı. Hisse satılmaya başlanır. Önce bir acaba fırsat mı diye küçük yatırımcı atlar. Sonra bir fiyat biraz daha irtifa kaybettiği zaman panik. Arkasından zararına satışlar gelebilir. Tüm piyasadan başlayabilir. Bu aynı öyle bir grafik. O tüm zararına satışlarla birdenbire kontrol kaybedilir. 50 gün destekleri gibi önemli destekler tutmaz. Tabii yorulmuştu yukarı giderken aşağıda böyle bir panik satışıyla geldi. Şimdi şunların bazen her zaman değil böyle dik dönüşleri olabiliyor. V formasyon diyoruz zaten onlara. Burada bir V formasyon olup olmadığını söyleyemem. O mümkün değil henüz. Burada çünkü gidiş hacimleri biraz şey. Yani bu gidiş hacimlerinde de tabii yatırımcı psikolojisi, yani piyasa psikolojisi şöyledir. Eyvah gidiyor der. Orada da alımlar çığırından çıkar. Nasıl düşerken böyle bir artık şey yoksa, bir panik havası varsa alırken de bir panik havası olur aslında. Burada tabii öyle bir şey henüz söylemek için erken. Ama şu altta 3 tane yaptı. Şu mumlardan bahsediyorum. 3 mum. Bunlar klasik dipten dönüş mumları olabiliyor. Dönüş derken burada hani 26'ya gider, 30'a gider o anlamı almayın. Onu bilemeyiz arkadaşlar. Yani bunu ısrarla söylüyorum. Bunlar bilinemez. Teknik analiz yarını bilemez. Tahminler olur tabi. Ama tutup tutmayacağı her zaman kuşkudur. Dolayısıyla şu 3 mumdan beri bir yukarı yönlü düzeltmesine başlamış. Şimdilik düzeltme. Bu 20.16 kırılmış 8 üsteli. Burada yani 20 üsteline güvenebilirsiniz. Biraz daha en azından güvenebilirsiniz. 20 ve 50 üsteli aynı yerde aşağı yukarı 20.98, 21.02. Trend çizgisi çizmiyorum. Gerek yok. Eğer 21'in üstünde kapanışlar gelmeye başlarsa TÜMOSAN'da iyi bir alan denebilir. Onun için orada belki bir aksiyon, tekrar yukarı yönlü bir dönüş, kayıpların biraz daha telafi edilmesi gibi bir anlam çıkabilir buradan. Onun için bakın zaten hani direnç de aynı yer. Şöyle biraz büyüteyim. Şimdi grafiğe uyarayım bunu. Söylemiyorum çoğu zaman, uyarmıyorum ama böyle bakmayın. Bu kadar yakından bakmayın. Ben görülmesi açısından büyütüyorum. Şöyle geniş bakın biraz yani geri arka tarafını görün grafiğin rahatlıkla.
Şöyle büyüteyim. Şimdi 2618 normalde burada Fibonacci direnç seviyesiydi. Yani bir hedef ve dirençti. Daha önce direnç olmuştu. Destek olmadı demeyelim şimdi, haksızlık etmeyelim. 3-5 günde 50 günle beraber destek olmayı başardı. 21-21 doğrudan alabilirsiniz 21'e 21'i veya işte 21 üstündeki kapanışları da alabilirsiniz. Risk iştahınıza bağlı olarak. Bu alanı atarsa üstüne, bu alanın kendini kapanışlar gene gelmeye başlarsa bu izlenmeli. Yani biraz momentum kazanıyor mu? Ne izlenmeli onu da söyleyeyim. Şuradaki gibi. Hani illa aynı şeyler olacak değil. Artık biraz hacmen bugünler geride kaldı. Bu Mart'taki dönemler falan geride kaldı. 2020'deki dönemler de geride kaldı. Yani geçtiğimiz günler bize onu gösterdi. Geçtiğimiz bir ay. Şu alandaki gibi böyle biraz hacimler artmaya başlarsa, şimdi bugünkü hacmin üstüne mesela arta arta bir kırılım olursa bu iyi olur. Genelde iyi işarettir. Zaten o hacimler çok artarsa, yani şu alandaki gibi biraz önce anlattığım şeyin tersi oluyordur. O zaman piyasa biraz kaçırma korkusuyla hızlı alımlara girmiş demektir. Zaten o tür hareketlerde yüksekte bir şey alırsınız, verim alırsınız. Günlük 3-4, 3-4 öyle gider. Bazen tavan gider falan. Buna dikkat edilmeli. Onun için 21 üstündeki kapanışları kıymetli bulurum. Kaldıkça da üstünde tabii 21'in. Özellikle bakın tek kapanıştan da bahsetmiyorum. Dikkatinizi çekerseniz kaldıkça diyorum ve kalması lazım. İleri bir zamanda tabii birkaç gün sonra, en az 5-6 gün sonra burada bir cross da olur. Kısa vade 5.20 cross'u. O da yani yukarı yönlü bir işaret verir ve belki biraz daha toparlayabilir. Aslında iyi bir şey yok. Şu an görüntüde hani çok olumlu bir şey yok, onu söyleyeyim. Ben biraz fazla şeyli anlattım galiba. İyimser anlattım ama sadece hani bu yukarı noktayı belirlemek için söyledim onu. Böyle bazen konuşuyorum. Kendi kendime tabii insan kendi kendine de konuşması zor bir şey. Siliyorum videoları. Bazen böyle çok kötümser söylemişim hissediyorum. Aşağı yönlü bir şeyde veya yukarı yönde çok iyimser. Uyarayım yani. <laughs> Oradan bir şey almayın. RSI kesişimini yapmış. İşte şu iki günün momentumu iyi olmadığı için ağzı çok açık değil. MACD'de ufak ufak bir toparlama çabası içinde. Yani grafikte şey var. Ya biraz bir ittiren olsa sanki bunu da. Bazı hisseler böyle, bazıları kötü hala, onu söyleyeyim. BIST 100'de de böyle birçok hisse ayrışıyorlar. Bazıları ama bir şey bekliyor. Yani böyle biraz bir alım gelse, biraz iştah olsa sanki var yani yukarı yönlü bir giderim diyor sanki piyasa o grafiklerde. Aşağı yön burada belli zaten. Yani şu formasyonu da söyleyeyim. <clears throat> Bunu gördüğünüz zaman diplerde istiyorsanız hani bir şey yapın. Ya da şunlar da aynı şeydir. 3 aşağı 5 yukarı. Şu durum da aynı şeydir. Bu tür diplerde, özellikle uzun süren diplerde şu sabah yıldızı oluyor formasyon olarak. Bu sabah yıldızını gördüğünüz zaman kıymetlidir. Bir yukarı tepki en azından bakın.
Dönüş demiyorum. Her zaman dönüş olup olmayacağını bilemezsiniz ama yukarı tepki çok yüksek ihtimal. Yani %80'lere yakın bir ihtimal çoğu zaman olur. Bu tabii kırılırsa bu alan 17.36 destek şu anda. Şimdi daha önce gelmiş yani belli bir alan bu 16-17 civarlarından 17 diyelim biz oraya. Civarlarından alımlar gelmiş. Aşağı yönlü harekette yine 17 liraya dikkat etmek lazım. Orada eğer bir iştah olmuyorsa, piyasa orayı görmezden geliyorsa o fiyata. Yani bu şu demek, düşünün bir mal ucuz satılıyor. Fiyatı çok düşmüş ama kimse ilgilenmiyor. O zaman bir durup düşünmek lazım orada. Dikkat etmek lazım. Altında bir daha 15.80'lere kadar bir gidiş, yeni bir destek alanı olabilir, görülebilir. Orası da 1.680 Fibonacci, 15.80 civarı. Daha önce çünkü dirençli orası da. Bunların dışında söyleyeceğim bir şey yok TÜMOSAN için. Zannederim unuttuğum bir şey yoktur. Direnç belli yukarıda, yani onu söylemek için çok erken tabii de bir yukarı gidiş olursa ne olur ne olmaz. Ben yine söyleyeyim. 26.54 3618 Fibonacci oranı daha önce oradan dönmüştü. Biz bu şeyle izliyorduk tabloyla önceki videolarda. Büyük bir direnç. Yani bu 25'ten sonra hatta satıcı gelme ihtimali olabilir. O alana da kontrol etmek lazım gelince satış hacimlerini. Söylenebilecek başka bir şey yok herhalde. Herkese iyi akşamlar dilerim.